Almanya'da Schufa sistemi kökten değişiyor. Artık adres, banka hareketleri, sosyal medya verileri, hatta etnik köken bile puanlamada kullanılamayacak.
Avrupa Adalet Divanı, Schufa'nın kredi değerlendirmelerinde kullandığı verilerin şeffaf olmadığını ve tüketici haklarını ihlal ettiğini belirledi. Yeni yasayla birlikte kredi, kira ve online alışverişlerde kullanılan skor hesaplamalarında şu veriler artık dikkate alınmayacak: Yaşadığınız adres, banka hesap hareketleriniz, gelen giden ödemeler, sosyal medya verileri, sağlık bilgileri, etnik köken ve benzeri kişisel bilgiler. Schufa gibi kredi derecelendirme kuruluşları artık puanı etkileyen tüm verileri, ağırlıklarını ve hesaplama yöntemlerini tüketiciye açıkça bildirmek zorunda olacak. Böylece puanınızın neden düştüğünü veya reddedilen bir kredi başvurusunun arkasındaki sebepleri net şekilde öğrenebileceksiniz.